Ne güzel. Doğa, ağaçlar, çiçekler, böcekler. Aman Allah'ım çok güzel. Aa, burada ne varmış ya? Aa, çikolata ağacı buldum ben. Aman Allah'ım çok güzelmiş. Aa, burada var. Burada da var. Aa, burada da var. Hemen ben Tuğba ablayı çağırmam lazım. Hemen bunları buradan almamız lazım. Tuğba abla, Tuğba abla gelir misin?
Efendim Pepe.
Tuğba abla, burada çikolata ağacı buldum ben ya. Baksana çok güzel çikolatalar var. Onları alabilir miyiz acaba?
Nasıl?
Evet, burada bak. Burada çikolata ağacı bak. Ben yetişemiyorum. Sen yetişebilir misin acaba?
Evet.
Aa, ama buraya yetişemezsin. Hayır, bir tane tabure bulmamız lazım Tuğba abla.
Ay, ben gideyim de bir tane tabure getireyim.
Tamam, hadi sen bir tane tabure getir de buradaki çikolataları toplayalım. Buldun mu Tuğba abla?
Evet.
Tamam ama dikkat et, düşme, tamam mı? Hadi o çikolataları alsana Tuğba abla ya. <laughs> Hadi ben çikolata yemek istiyorum. Aldın mı Tuğba abla?
Evet.
Aa, tamam, şunları da koparsana Tuğba abla ya. Ay çok güzel ya. <laughs> Kopardın mı Tuğba abla?
Evet.
Ah, bunu da kopardı Tuğba abla. <laughs> O zaman bunu da koparsana ya. Hadi yiyelim bir an önce ya. <laughs> Kopardın mı Tuğba abla?
Evet.
Tamam, hadi yiyelim mi? İn ama dikkat et, düşme sakın, tamam mı? Tamam, hadi yiyelim mi?
Evet. Aa, bunlar erimiş.
Erimiş mi Tuğba abla? Ya nasıl olur ya, ben onları yiyecektim ama ya. <laughs> Çok üzüldüm şimdi ya. Aman o zaman tamam, bırak ya, gidelim yemeyelim ya. <laughs> Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar.